Amerikan Ulusal Basketbol Ligi N B A'de maç öncesi halk oyunu gösterisi yapıldı. Milli basketbolcu Ersan İlyasova'nın oynadığı maç öncesi yapılan gösteri izleyicilerden büyük beğeni topladı. Milwaukee Bucks takımında oynayan milli basketbolcu Ersan İlyasova'nın yer alacağı maça Amerika'da yaşayan Türkler büyük ilgi gösterdi. Washington'daki Türk Derneği de bir sürpriz yaptı. Maç öncesi bir halk oyunu gösterisi organize etti. İzleyenlerin zaman zaman dans ederek eşlik ettikleri gösteri büyük beğeni topladı. Basketbol maçına halk oyunları eşliğinde giren izleyiciler nefes kesen bir oyuna da tanıklık etti. Milwaukee Bucks, Washington Wizards'ı yüz altı doksan üç yendi. Sol dizindeki sakatlığa rağmen takıma giren İlyasova ise maçta yirmi bir sayı ve on iki reboundla oynadı. Maç bitiminde Türk ve Amerikalı basketbol severler İlyasova ile fotoğraf çektirip imza aldı. Bültenimizi